Bizim hepsi paralarımızı
Nemrut Rusya'ya taşındı, Rusya'ya.
Bizim İran'da hepsi paralarımızı verip defn etsinler yedi.
Rusya, bakın Kırım bile şu anda demiyoruz, Kırım, Kırım.
Biz şimdi az kaldık. Qəzziyə bir şey kalmadı.
Kırım İslam coğrafyasıdır, İslam. Kırım İslam coğrafyasıdır. O Rusya'ya taşınan Nemrut orayı işgal etti. Sadece Kırım'ı mı? Kafkasya İslam coğrafyasıdır. Hatta Türkiye Cumhuriyeti bile kurulmadan önce Kafkas İslam Cumhuriyeti kuruldu. Ama orayı da unuttuk. Şu anda orası da Rus işgali altında. Fakat yani Firavun da Firavunluğunu yapıyor, Nemrut da Nemrutluğunu yapıyor. Peki biz İslamlığımızı yapıyor muyuz? Biz insanlığımızı yapıyor muyuz? Onun için burada her cuma namazdan sonra onun için buradayız. Hem yöneticilere, hem halka, hem yerli turistleşenlere, hem yabancı turistlere bu hakikati hatırlatmak için. Peki bugünün Nemrut'u nerede?
İçeride.
Bugünün Nemrut'u Çin'de.
İçeride.
İşte bakın, Firavun Mısır'dan Roma'ya, Roma'dan İngiltere'ye, oradan da Amerika'ya taşındı. Nemrut da Irak'tan ve Urfa'dan İran'a, oradan Rusya'ya, bugün de Çin'e taşındı, Çin'e. Felsefe aynı felsefe. Ve bugün Çin'de ne oluyor bakın. Bazıları diyorlar ki Kudüs'ten hep bahsediyorsun da niye Türkistan'dan bahsetmiyorsunuz? Bahsetmez olur muyuz? Biz burada 5 yıldır Türkistan'dan bahsediyoruz. Türkistan'la Gazze'yi, Kudüs'ü ayırır mıyız? Etle kemik ayrışır mı? Bunlar etle kemik gibidir. Etle tırnak gibidir. Ve bugün bakın o Doğu Türkistan, hani diyorlar ya nadir elementler, nadir elementler. Çoğu Doğu Türkistan'da. Ama maalesef bunun kaynağını Çin yiyor. Bunu bugün Çin kullanıyor.